B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Ben Berna Koç. Saatlerimiz on beş sıfır sıfırı gösterirken günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Gaziantep'in Nizip ilçesine bağlı Suriye sınır hattındaki kırsal mahallelerde şiddetli bir patlama sesi duyuldu. Bölgede yaşayan vatandaşları tedirgin eden patlama sesiyle ilgili geniş çaplı inceleme başlatılırken boş araziye havan mermisi düşmüş olabileceği ihtimali üzerine durulduğu öğrenildi.
Olay, Gaziantep'in Nizip ilçesine bağlı Suriye sınır hattındaki kırsal mahallelerde meydana geldi. İddiaya göre özellikle bölgedeki kırsal Gökçeli mahallesinde yaşayan vatandaşlar bir anda çok yüksek bir patlama sesi duydu. Duydukları seste korku ve panik yaşayan vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine sesin duyulduğu bölgelere jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ölen ya da yaralanan kimsenin olmadığı olay sonrası patlama sesinin kaynağıyla ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı. Olayla ilgili çalışma yapan ekiplerin boş araziye havan mermisi düşmüş olabileceği ihtimali üzerinde durduğu öğrenildi. Yaşadıkları korku ve paniği anlatan Çapan Köse ve Adil Yılmaz isimli vatandaşlar önce kısa süreli keskin bir ışık gördüklerini, sonrasında ise şiddetli bir patlama sesiyle irkildiklerini söyledi.
Vallahi şey biz ilaç atıyorduk.
Evet.
Ee, yani bir ufak bir saniyelik bir ışık.
Evet.
Arkasından üç saniye sonra da bir acayip şekilde çok şiddetli bir ses geldi sadece.
Fıstıklıkta çit sürüyordum.
Evet.
O anda bir gümbürtü geldi. Ee, bizim dağ bölgesi dediğimiz orman tarafından böyle bir ışıklar saçtı. Ee, çok büyük bir gümbürtü geldi. Ben işi bıraktım, köye geldim. Ee, köyde e, jandarma geldi. İşte araştırma yaptılar. Ee, gece olduğu için kimse e, bir şey öğrenemedi şu anda. Suriye'de sınır olduğumuz için belki oradan bir şeyler düşmüş olabilir.
Konuyla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü bildirildi.
Bültenimize Hatay'dan gelen bir haberle devam ediyoruz değerli izleyenler. Hatay'da gerçekleştirilen D A H operasyonunda yakalanan on şahıs adli mecrilerce tutuklandı.
Hatay İl Emniyet Müdürlüğü terör örgütlerine yönelik çalışmasını aralıksız sürdürüyor.
Polis ekipleri tarafından yirmi iki Nisan tarihinde İskenderun ilçesinde DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyon yapıldı. DAEŞ terör örgütünün eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik yürütülen operasyonda on şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahıslar çıkarıldıkları adli mercilerce tutuklandılar.
Hatay'ın Antakya ilçesinde konteyner kentte meydana gelen yangında vatandaşların yaşadığı dört konteyner kullanılamaz hale geldi.
Yangın, Hatay'ın Antakya ilçesi Kisecik mahallesinde bulunan Ankara Sanayi Odası konteyner kentinde meydana geldi. Afetzede vatandaşların yaşadığı konteynerde meydana gelen yangın kısa sürede çevredeki diğer konteynerlara da yayıldı. İhbar üzerine bölgeye Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle alevler kısa sürede kontrol altına alındı. Yangında dört konteyner kullanılmaz hale geldi. Ekipler yangının çıkış sebebini belirlemek için çalışma başlattı. Depremzede vatandaşlar yangının kendilerine tedirginlik yaşattığını söylediler.
Vallahi ben öbür tarafta oğlumun konteyneri var. Akrabam burada, ona baktım. Çok şükür yok onlarda bir şey ama bayağı konteyner yanık.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde nereden geldiği belli olmayan arılar sanayideki iş yerine bastı. Arıların baskınla çalışırken yakalanan esnaf neye uğradığını şaşırdı.
Olay, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesindeki küçük sanayi sitesinde yaşandı. Bölge esnafı her zaman olduğu gibi sabah sanayiye giderek iş yerlerini açtıktan sonra çalışmaya başladı. İş yerinde çalışan esnaf gökyüzünden bulut şeklinde bir karartı olduğunu gördü. Yaklaşan karartıya dikkatlice bakan esnaf binlerce bal arısının kendilerine doğru geldiğini fark etti. İlk şoku atlatan esnaf dışarı kaçarak arı sokmalarına karşı kendilerini korumaya çalıştı. Sanayi esnafı iş yerlerini istila eden arılardan kurtulmak için her yolu denedi. İlk önce ateş yakıp duman yakarak arıları uzaklaştırmaya çalışan esnaf bunu başaramayınca bu defa hava tabancasıyla arılara müdahale etti. İş yerlerine hava sıkan esnaf arıların dışarı kaçmasını sağlamaya çalıştı. Bunun da işe yaramadığını gören esnaf bu defa tazyikli suyla arıları uzaklaştırmaya çalıştı. Yaklaşık iki saat mücadele eden esnaf sonunda arılardan kurtulmayı başardı.
Sanayi esnafı Halil Ölmezler, geçen yılda aynı şekilde arıların baskınına uğradıklarını söyledi.
Ben Halil Usta, Ceylanpınar sanayi esnafıyım. İş yerinde çalışırken aniden bulut şeklinde arıların geldiğini gördük. Neye uğradığımızı şaşırdık. Ondan sonra e, kendi imkanlarımızla onlara da zarar vermemek için bir hafif bir duman yaptık onları uzaklaştırmak için. E, o şekilde e, yani bizi de rahatsız ettiler. Çünkü iş yapamaz da olduk burada. Aynı şekilde geçen yıl da bunu yaşadık. Nereden geliyorlar, ne şekilde geliyorlar bilmiyorum.
Hindistan'ın Bihar eyaletindeki bir otelde çıkan yangında altı kişi hayatını kaybetti, yirmi kişi de yaralandı.
Hindistan'ın Bihar eyaletinde yer alan Patna kentindeki bir otelde yangın çıktı. Sabah saatlerinde çıkan yangın kısa sürede büyürken yangında altı kişi hayatını kaybetti, yirmi kişi de yaralandı. Yetkililer, oteldeki kırk beş kişinin ise güvenli şekilde tahliye edildiğini ifade ederek yaralılardan bazılarının durumunun ağır olduğunu açıkladı. Görgü tanıkları yangının mutfakta başladığını ve kısa sürede binayı sardığını belirterek otel müşterilerinin yangın sırasında kahvaltı yaptığını aktardı. İtfaiye ekipleri yangını söndürürken otel binası kullanılamaz hale geldi.
Motosiklet kazalarında her yıl binlerce kişi hayatını kaybederken uzmanlar sosyal medya gönderisi için çekim yapıldığı sırada motosiklet üzerinde yapılan akrobasi hareketlerinde saniyelik ihmallerin ölümle sonuçlanabileceğine dikkat çekti.
Kısa mesafe. Kask taksam ne olur, takmasam ne olur, dizlik taksam ne olur, takmasam ne olur, zırh giysem ne olur, giymesem ne olur. E, motosiklette kısası uzunu yoktur. Mutlaka mutlaka koruyucu unsurlar takılması gerekiyor.
Havaların ısınması ile motosiklet kullanımı arttı. Motosiklet kazalarında her yıl binlerce kişi hayatını kaybediyor. Emniyet Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan raporda Türkiye genelinde iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayında kırk altı bin sekiz yüz seksen dokuz kaza meydana geldi. Bu kazalara on altı bin dokuz yüz seksen üç motosikletin karıştığı açıklanırken Türkiye genelinde ise iki yüz kişinin hayatını kaybettiği raporlandı.
Bu benim gördüğüm kadarıyla birinci unsur. İkinci unsur da ya şuradan şuraya gidivereceğiz. Kısa mesafe. Kask taksam ne olur, takmasam ne olur, dizlik taksam ne olur, takmasam ne olur, zırh giysem ne olur, giymesem ne olur.
Sosyal medya gönderisi için çekim yapıldığı sırada motosiklet üzerinde yapılan akrobasi hareketlerinin çoğunun ölümle sonuçlandığı uyarısında bulunan ileri sürüş uzmanı Mehmet Erdoğan, motosiklet kullanımında kazaya sebebiyet veren en büyük unsurlardan birinin bilgisiz, tecrübesiz, eğitimsiz motosiklet kullanmaya çalışmak olduğunu söyledi.
Motosiklet kullanımında kazaya sebebiyet veren en büyük unsurlardan bir tanesi benim e, gördüğüm şey itibarıyla e, bilgisiz, tecrübesiz, eğitimsiz motosiklet kullanmaya çalışmak. İşte ben iki tekerlekli motosikletteyim, nasıl olsa dört tekerleğini kullanıyorum, iki tekerleği de kullanırım.
İleri sürüş uzmanı Mehmet Erdoğan, motosiklet kullanımında sürücünün eksik yönlerinin kazalara neden olduğunu ifade etti.
Bir araçta kaporta vardır, İnsan onun içerisine biter, iskeletin içerisine biner, koruyucu unsurlar bunlardır. Ama motosiklette böyle bir şey yok. Kaporta insan vücududur, iskelet insanın vücududur. E, haliyle oluşabilecek en ufak bir ihtimalde dahi insan vücudu zarar görmektedir. Ha, bahsetmiş olduğum kastır, zırhtır, e, efendime söyleyeyim dizliktir. Bunlar sadece kişinin bedenini korumaya yöneliktir. E, surat olduğu zaman bunlar da kifayetsiz kalacaktır.
Erdoğan, sosyal medyada paylaşmak için yapılan akrobasi hareketlerinin zararlı olduğuna değindi.
İşte elini havaya kaldırıyor, yan tarafındaki arkadaşına şakalar yapıyor. E haliyle bu da motorun dengesine e, zarar veriyor ve kazaya sebebiyet veriyor. Yani öyle şeyler izledim ki geçtiğimiz zamanlarda kişi motosiklet halinde, motosiklet hareket halinde ön koltuktan e, çıkmış, arka koltuğa geçmiş, orada hareketler yapıyor, e, birileriyle görüşüyor, telefon kaydı yapıyor vesaire vesaire. Bunun gibi etmenlere dikkat etmemiz gerekiyor.
Gaziantep'te Bakırcılar Çarşısı'nda yirmi iki yıldır turistik el sanatları bakır ustalığı yapan Gökhan Bilici, dört küçük yeğenine el sanatlarının püf noktalarını öğretiyor.
Geleneksel bakırcılık sanatını gelecek nesilleri taşıma misyonuyla hareket eden Bilici, bu zanaatın sadece bir meslek değil, aynı zamanda bir kültür mirası olduğuna inanıyor. Çocukların her biri dayılarının yanında hem eğleniyor hem de bakırı şekillendirmenin inceliklerini öğreniyor. Gaziantep'in tarihi çarşısında bu dört genç çırak bakırcılık sanatının inceliklerini öğrenirken aynı zamanda da bu mesleğin geleceğini de şekillendiriyorlar. Bilici, bakırcılık sanatının hiçbir zaman ekonomik sıkıntı yaşatmayacağını söyledi.
Ya mesleğimiz iyi bir meslek. Yani hiçbir zaman bizi aç, susuz koymayacak bir meslek. Mesleğimizi severek yapıyoruz zaten. Yani ama gel görelim ki temelden artık çocuk eleman yetişmiyor. Mecbur biz yeğenlerimizi, çocuklarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde yani. Onlar da severek yapıyor yani. Zaten bir işi severek yapmadığın sürece ondan ne bir tad alırsın ne bir şey alırsın. Yani hiçbir şey öğrenemezsin.
Cilt uzmanı Selin Alpar, tozların etkili olduğu bu günlerde mecburi olmadıkça dışarı çıkılmamasına dikkat çekerek tozun ciltte kızarıklığa neden olabileceğini söyledi.
Kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın.
Kuzey Afrika'dan gelen toz bulutu taşınımı depremin vurduğu Hatay'da etkili olmaya devam ediyor. Meteorolojiden yapılan duyuruda toz bulutu taşınımı yirmi altı Nisan Cuma günü gece on ikide sona ereceğini açıklandı. İskenderun Körfezi'nde ve şehir merkezinde etkili olan toz bulutunun sağlık açısından olumsuz yanları görülüyor.
Normalde cilt bakımları cilt kendi yirmi sekiz günde bir yeniler. Fakat e, bu zaman zarfında yirmi günde bir cilt bakımını yapabilirler kişiler.
Alerjik astımı ve kronik rahatsızlığı olanların bu havalarda dikkatli olmasını ifade eden cilt uzmanı Selin Alpar, mecburi olmadıkça dışarı çıkılmaması konusunda uyarıda bulundu.
Kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın. Hiç kimsenin de çıkmamasını tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda bu toz bulutu cildi e, kirletip gözenekleri tıkayacağından dolayı e, bu zamanda kişilerin cilt temizliğine daha çok dikkat etmesi gerekir.
Cilt uzmanı Selin Alpar, Kuzey Afrika'dan gelen toz taşınımının ciltte kızarıklığa ve alerjiye neden olabileceğini belirtti.
Kuzey Afrika'dan gelen bu toz taşımız maalesef ilçemizde de etkili olmuştur. Ciltte kızarıklık, hassasiyet ve alerjiye neden olabilir. Aynı zamanda alerjik astım olanlarınkini de tetikleyeceği için kronik rahatsızlığı olanlar dışarıya mümkün olduğunca çıkmasın.
Spor haberleriyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Halter takımında yer alan Büşra Kayadibi altı Şubat depreminde tam üç gün boyunca enkaz altında kaldı ama azminden hiçbir şey kaybetmedi. Kısa süre içinde hem Türkiye Halter Şampiyonası'nda üçüncü oldu hem de madalya kazandı.
Büşra Kayadibi, altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlere Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde ablasının evinde yakalandı.
Beraber yeğenlerimi kaybettim. Ablam için bizim
Üç gün boyunca enkaz altında kalan ve yeğenlerini kaybeden Kayadibi, azimle, hırsla halter sporuna devam etti. Çok değil, kısa süre içerisinde iki bin on altıda başladığı halter sporunda derece almayı sürdüren Kayadibi, Türkiye Halter Şampiyonası'nda üçüncülük elde etti ve madalyalar kazandı.
elli beş kiloda yarışıyorum. iki bin on altı yılında başlamıştım haltere.
Büyükler Türkiye Şampiyonası'nda ikinciliğim, Yıldızlar'da yine aynı şekilde madalyam, gençlerde yine aynı şekilde madalyalarım var. Haftada beş gün antrenmanlara geliyorum. Ortalama günde üçer saat antrenman yapıyorum.
Kayadibi, halterin hayatının odak noktasında olduğunu dile getirdi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü halter takımındayım. Aslında hayatımın odak noktası halter diyebilirdim yani hani. Haltere biraz ara vermek zorunda kaldım. Odaklanmamda evet hayatın akışında birazcık sıkıntı oluyor benim için. İster istemez yaşadıklarım kolay şeyler değil, atlatılması zor şeyler. Şu an toparlanma aşamasındayım ama tekrardan hayatımın merkezine koymak için çabalıyorum.
Kayadibi, halter sporunun biraz nankör bir spor olduğunu aktardı.
Bizim sporumuz birazcık nankör bir spor. Ara verince çok çabuk geriliyoruz, derecelerimize çok çabuk düşüş oluyor. Azim ve hırsla kaldığım yerden devam etmeyi düşünüyorum oralara doğru.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şanlıurfa Amatör U on beş Ligi'nde playoff final maçına çıktı. Nefes kesen maçta kazananı karşılıklı penaltı atışları belirledi.
Türkiye'nin en genç nüfusa sahip şehirlerinden biri olan Şanlıurfa'da Büyükşehir Belediyesi gençleri sporun her branşında desteklemeye devam ediyor. Şanlıurfa Amatör U on beş Ligi'nde mücadele veren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Güneş Spor'la karşı karşıya geldi. Kıyasıya mücadelenin yaşandığı karşılaşmada kazanan penaltı atışları sonrası belirlendi. Maç genelinde üstün olan taraf Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi U on beş takımı oldu. Ancak doksan dakika boyunca iki takım da birbirine skor üstünlüğü sağlayamadı ve maç penaltılara kaldı. Karşılıklı penaltı atışları sonrası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyespor U on beş takımı play-off final maçında Güneş Spor'u penaltılarda eleyerek Şanlıurfa'yı U on beş Ligi'nde Türkiye Şampiyonası'nda temsil etmeye hak kazandı. Karşılaşmanın ardından kupa ve madalya takdim töreni yapıldı.
Bültenimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki bültende Recep Sait Kahraman sizlerle olacak. Hoşça kalın.
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var?